Hop. Tam tersini yapacağız.
Geri dönecek.
Şuradan şöyle bir destek alalım.
Bak şimdi.
Şimdi hocamız
Toprak sen görmemiştin.
Toprak biraz geride dur.
okunu gerip, okunu hazırlayıp yayını geriyor.
Çünkü elinden fırlarsa. Hop.
Heyecanlandım bir an. <laughs> Tınk.
Tınk. Tınk. Tınk tınk.
Tın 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 tın.
İşte budur.
Ben çok bakmamıştım demiştim.
Ay. Evet.
Ne
Gördün değil mi
Evet.
kadar güzel bugün
toprağı?
Süper.
okuyacağız.
Birkaç tanesini size illa.
Hocam çantanızı alabilirim. Rahat.
Ha, yanında olsun.
Tamam.
Teşekkürler. İşte şurada. İlk defa ok atacaklar. Tiyoları vereyim. Bak. Şimdi o hedef orası ya, böyle o tarafa bakmayacağım. Tam böyle bakacağım. Ayaklarım böyle. Buraya bakacak ayak ucu. Ve şöyle bak. Elim şöyle. Şimdi şuna bakın.
Şu taraftan çekeyim bari.
Elimle bunun arasında şuraya bakın, mesafe var. İstersen böyle de yapabilirim. İstersem şöyle de yapabilirim. Böyle yaparsam attığımda şuramı acıtırım. Direkt bak, böyle yaparsam attığımda şuramı acıtırım. Ama şöyle tutarsam attığımda hiç orama gelmez. He. Şimdi zaman kazanmak var. Şuradan tutarsak böyle getirsek zor olur. Zaman kaybederiz. Zaman kazanmak direkt şu kırmızıdan tutacağız. Ve bak böyle tık oluyor. Şuraya taktığımızda bu düşmüyor zaten. Sonra elimiz tam burada, kabzada. Tamam bak şöyle. Baş parmağımız mutlaka böyle olmalı. Baş parmağım öyle olmazsa gider ki. Mutlaka baş parmak böyle. Bir de şöyle yapışıp tutmayacağız. Şöyle. Elime gelmesin. Ha, bu zaten burada ya, artık bunu tutmayacağım. Bak şuradan. Ve nişan yok bunda. Çek.
Çek bırak.
Fırla. Bir daha hızlıca. En önemlisi hız.
Bravo.
Bir daha.
Wow, bravo.
Arkasına destek vermiştim.
Hocam bir dakika.
Gitmeyin, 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 şimdi gitmeyin.
Kalsın. Yine bak. E, hepiniz de yaptığınızda bu kadar hızlı atmayacağım. Yine. Bak hız. Yine hız. Uçtan tutunca ve hiç bunu tutmuyorum. Şuradan ip bak şuradan. Bir daha şunları atayım artık sizin. Yönüm o tarafa. Hatta hiç bak gözümü kapatacağım. Ne içgüdüsel.